Eğitim sektöründeki çalışmalarımda otuz yılı geride bırakırken amacım dünyadaki en güncel ve yararlı bilgilere ulaşmak ve bunları deneyimlerimle öğüterek eğitimler yoluyla ülkeme aktarmaktı. Aynı zamanda bu süreçte bireysel motivasyonu güçlendirme amaçlı sunumlar yapmakta ve konu üzerinde araştırmalarımı sürdürmekteydim. iki bin on dokuz yılında bu araştırmalarımı tamamlayabildim. Geldiğim noktada gördüğüm, bugüne kadar eğitimlerim yoluyla aktardıklarımın denenmiş ve başarısı kanıtlanmış yöntemler olmasına rağmen farkındalıkla desteklenmemiş olmasıydı. Bu, eğitimlerde öğrenilen yöntemlerin zaman zaman beklenilen sonuçları verememesine yol açıyor, uygulayanları zorluyor ve sonuçta eğitimlere olan inançlarını da zedeliyordu. Diğer yandan eğitimlerle aktarılan bilgiler ve yöntemler eğer farkındalıkla uygulanabilse çok daha başarılı olacak ve uygulayanların hedeflerine ulaşmalarını sağlayacaktı. Farkındalık, öğrenilen yöntemlerin insan zihninin işleyiş mekanizmalarını dikkate alarak uygulanmasıdır. İnsan zihninin işleyiş mekanizmalarının bilincinde olan ve buna göre davranan bir kişi, eğitimlerde öğrendiği yöntemleri uygularken bunları neden uyguladığını bilir. Böylece karşılaşacağı farklı tepkileri kolayca analiz ederek gereken en doğru yaklaşımı sergiler. Enerjisini boşa harcayarak yorulmaz, zorlanmaz ve motivasyonunu kaybetmez. İnsan bilim, insan zihninin çalışma sistematiğini açıklar. Bu, bütün davranışsal becerileri geliştirme amaçlı eğitimler için bir temel niteliğindedir. Bu temel üzerine yerleştirilen tüm bilgi ve yöntemler uygulayanlara hedeflerine ulaşmalarında büyük destek olacaktır. Bu da eğitimin yararına olan inancı güçlendirecektir ve sonuç olarak eğitimlerin tekrarı gerekmeyecek ve yapılan yatırımlar karşılığını bulacaktır.